Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet, gündemin konusu Hatayspor. Hatayspor e, ikinci lig e, T F F Süper, birinci ligden çıkıp da Süper Lig'de başarı yakalayan takımlardan birisi. Gerçekten çok başarılı bir sonuç çizdi ama sonunu getiremedi. İsteseydi şampiyon bile olabilirdi. Ne yazık ki bunu yapacak kapasite olduğu halde yapmıyorlardı. O da ayrı bir konu. Onu da düşünüyoruz. Yani neden olmuyor? Onları da tabii araştırmak gerekiyor. Hatayspor ligde zevk veren, çok güzel futbol oynayan, aynı zamanda gol krallığı Mupenza'yı da çıkartan takım oldu. Hatayspor'u tebrik ediyoruz. Ee, tabii daha başarılı olabilirdi. Avrupa kupalarına da gidebilirdi. Ömer Erdoğan yönetiminde gerçekten çok başarılı sonuçlar aldı. Başarılı sonuçları da vardı. Farklı mağlubiyetler, farklı galibiyetler, çok e, istikrarsız bir tabloları da çıktı aslında son dönemlerde ama genelde başarılıydı. Ligin zirvesine doğru oynuyordu ikisi de. Yani diğer Alanya ile ikisi. Ne yazık ki sonunu getiremediler. Şampiyon olmak da istemiyor bu takımlar zaten. Öyle bir özellikleri de var. Halbuki tarih yazabilirlerdi. E, T F F birinci Lig'den çıkıp da Süper Lig'de şampiyon olmak çok önemli bir olaydır. İlk senede gerçekten çok başarılı olurdu ama ne yazık ki de olmadı. Evet. <clears throat> Başakşehir'i iki sıfır mağlup ederek lige başladı. Daha sonra Fenerbahçe'yle deplasmanda berabere kaldı. İyi bir defans oyunu oynamıştı. Kasımpaşa'yı bir sıfır yendi. Daha sonra Alanyaspor'u Alanyaspor'u altı spor altı sıfır yenilme, yenildi. Erzurumspor'u üç sıfır yendi. Ankara Gücü'nü iki sıfır yenildi. Sivas'ta bir bir berabere kaldı. Kayserispor'u bir sıfır yenmeyi başardı. <clears throat> Çaykur Rizespor'la iki iki berabere kaldı. Ee, <clears throat> Galatasaray'a üç sıfır yenilmişti. Karagümrük Karagümrük'ü üç bir yenmeyi başardı. Göztepe e, maçını da bir sıfır kazanmayı başardı. Trabzonspor'a bir sıfır yenilmişti. E, Antalyaspor'u altı sıfır yendi. Zaten ligde en büyük e, şeyde flash galibiyetiyle böyle başladı. Konyaspor'u iki bir yenmeyi başardı. Gençler Birliği'ne üç bir yenildi. Çok dikkat çekici bir konu. Düşme, düşen takımların hemen hepsine yenildi. Evet. Bu da ayrı bir konu. <clears throat> Beşiktaş'la iki iki berabere kaldıydı. Zaten o da çekişmeli geçen bir maçtı kendi sahasında. Hatta penaltı olmasa Beşiktaş mağlup olmuştu. O da ayrı bir konu. Denizlispor'u iki sıfır yenmeyi başardı. Yeni Malatyaspor'a iki bir yenildi. Gaziantep Futbol Kulübü ile berabere kaldı. Başakşehir tekrar yine ikinci devrede beş bir yenmeyi başardı. Fenerbahçe ile iki bir yenildi kendi sahasında. Bu maçta çok iyiydi. Yani Hatayspor gerçekten iyi futbol oynamıştı. Ama Fenerbahçe golleri atmıştı. O da ayrı bir konu diye düşünüyoruz. Evet, Kasımpaşa'yı dört bir yenmeyi başardı. Alanyaspor'la berabere kaldı. Alanya rövanşı alamadı. altı sıfır yenilmişti.
Erzurumspor'u yine üç bir yendi. Ankaragücü'nden rövanş aldı. dört bir yendi. Sivasspor'la berabere kaldı yine. Kayserispor'la üç bir yenildi. Bu da dikkat çekici sonuçtu aslında. Burada zaten düşmeye başladı. Daha yani şampiyonluk yolundan, rotasından şaşmaya başlamıştı. Daha sonra Çaykur Rizespor'a bir sıfır yenildi. Üst üste mağlubiyetler aldı. Galatasaray üç sıfır yenmeyi başardı. Karagümrük e, maçını bir sıfır kazandı. Pardon, Karagümrük'e bir sıfır yenildi. Göztepe'ye üç iki yenildi. E, yine burada bir dört maç kaybedince zaten birdenbire ne olduğunu anlayamadı. Evet, şampiyonluk e, hedefi de zaten hedefinden uzaklaşmış oldu. Evet, daha sonra Trabzonspor'la berabere kaldı. Antalyaspor'la Antalyaspor üç iki yendi. Konyaspor'la berabere kaldı. Gençler Birliği e, düşme hattındaydı. Gençler Birliği maçı üç bir kazandı ve Beşiktaş'a yedi sıfır yenildi. Ne Avrupa Kupası kaldı ne bir şey kaldı. O da ayrı konu. E, Denizlispor'u bir sıfır yendi son kazandığı maç ve Malatyaspor'la berabere kaldı. En son maçta da Gaziantep Futbol Kulübü'ne bir sıfır yenilerek e, ligi tamamladı. Aslında lige zevk veren, gerçekten güzel futbol oynayan fakat ne yazık ki işte hedef olmayınca başarı bir yerde kalıyor, e, unutulup gidiyor. Bence daha iyi olması gerekiyor. Hedefi olsaydı şampiyon da olabilirdi. Ya da ne bileyim Avrupa kupalarına da gidebilirdi. Ses getirecek, getiren bir takımdı. Sonunu getiremedi. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.